Değerli izleyiciler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. T V elli beş ekranlarına hoş geldiniz efendim. on yedi Haziran iki bin yirmi dört günü saat yaklaşık yirmi bir otuz sularında ben e, ekran karşısına geçtim. E, ve bugün e, tabii ki e, gündemimizde daha çok Avrupa Futbol Şampiyonası var. Yarın oynanacak ya da sizin e, bu videoyu izlediğiniz saat itibariyle bugün oynanacak da diyebiliriz. E, Türkiye-Gürcistan karşılaşmasıyla milli takımımız da heyecana dahil olmuş olacak. E, Avrupa Futbol Şampiyonası nasıl gidiyor? E, Türk milli takımı Gürcistan sınavı e, öncesinde neler bekliyor? Nasıl bir on bir ile sahaya çıkacağız? Takımdaki son hava nedir? Bu konuda e, ben görüşlerimi sizlerle paylaşacağım. Ancak tabii ki e, bir taraftan da e, mübarek günlerdeyiz. Kurban Bayramı'ndayız. Bizi izleyen herkesin e, ve tabii ki e, tüm e, İslam aleminin, Türk İslam aleminin e, mübarek bayramını ben kutluyorum. E, herkese ailesiyle birlikte huzurlu, mutlu e, bir bayram e, diliyorum. Hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. E, konumuzla ilgili olduğu için de e, Türk milli takımının da e, Kurban Bayramı'nda bize çifte bayram yaşatmasını da tabii e, dileklerimizin arasına ekleyelim. E, şimdi Gürcistan karşılaşmasına geçmeden önce turnuva hakkında, turnuva nasıl gidiyor? Yani nasıl bir turnuva yaşıyoruz? Onun hakkında birkaç cümle e, etmek istiyorum müsaadenizle. Almanya'daki turnuvanın ilk maçlarında şu ana kadar hep favori takımlar kazandı e, diyebiliriz. Belki küçük bir istisna e, Slovakya'nın Belçika'yı bir sıfır yenmesi oldu ama orada da işte biliyorsunuz Türk hakem e, Halil Umut Meler e, düdük çaldı. E, Lukaku'nun iki golünü, birini offside gerekçesiyle, birini de elle e, kontrol, öncesinde elle kontrol olduğu gerekçesiyle iptal etti. Bence kararlar doğruydu. E, onu da belirteyim. Ancak şunu demek istiyorum. Belçika karşılaşmanın ikinci yarısında oyunun hakimiydi. İlk yarıda kötü oynasa da bu karşılaşmada da biraz e, futbol şansı Slovakya'nın yanında oldu. Bu sayede Slovakya e, sürpriz yapmayı başardı diyelim. Belçika tabii ki e, beklediğimiz Belçika değildi. O eski Belçika'dan eser yoktu. O da bir gerçek. Turnuvanın favorilerinden Almanya İskoçya'yı beş bir, İspanya'da Hırvatistan'ı üç sıfır yenerek gövde gösterisi yaptı kelimenin tam anlamıyla. E, bunun haricinde İtalya'nın Arnavutluğu iki bir, İngiltere'nin Sırbistan'ı bir sıfır ve Hollanda'nın Polonya'yı iki bir ile geçtiği karşılaşmalar için favoriler kazandı manşetini atsak herhalde yanlış olmayacaktır. Bunun haricinde İsviçre'nin Macaristan'ı üç bir yenerken, Romanya'nın da Ukrayna'yı üç sıfır ile geçerken oynadığı futbol Göz doldurdu. Her iki takım da iyi futbol oynadılar. Ben özellikle İsviçre'yi çok beğendim. Macaristan bu turnuvada sürpriz yapar mı acaba diye baktığım takımlardan birisiydi. Macar milli takımı Türk milli takımına karşı da iyi oynamıştı. Son maçlarda, son yıllarda Macaristan'la bizim bir iki işte kimi hazırlık karşılaşmalarında, kimisi Avrupa işte ligi karşılaşmalarında derken bir iki maçın maçımızda olduğu için Macaristan'ı biraz daha dikkatle izleme imkanımız olmuştu. Ben Macaristan İsviçre karşısında daha etkili olacağını umuyordum ama öyle olmadı. İsviçre makine disiplininde gerçekten böyle biraz Alman futbolundan, biraz İtalyan futbolundan, biraz Fransız futbolundan esintiler taşıyan disiplinli bir oyunla Macaristan'ın Macaristan'ı üç bir gibi net bir skorla yendi. Bu turnuvada biraz can acıtacak bir takıma benziyor İsviçre ekibi. Bizim grubumuza gelecek olursak biliyorsunuz üç tane rakibimiz var. Bunlardan birisi ilk rakibimiz olan Gürcistan ki bu turnuvalara, bu seviyedeki turnuvalara ilk kez katılıyor. Gürcü futbolunun son yıllarda bir çıkışta olduğu açıkça gözüküyor. Türk milli takımıyla da maçlarına tanıklık ettik. Türk milli takımına da daha evvelki karşılaşmalarda Gürcülerin bayağı sıkıntı yarattığını hatırlıyoruz. Gürcü futbolunda bir gelişme var. Bu nedenle tehlikeli bir rakip olarak kaydetmek lazım. Çekya bu turnuvanın favori takımlarından birisi değil. Yani iyi bir takımı, orta halli bir takım. Turnuvanın favorilerinden birisi değil, zayıf takımlarından birisi de değil. Ciddiye alınması gereken, dişe diş mücadele etmemiz gerekecek bir rakip. E, turnuvanın favorisi ise hiç kuşkusuz, daha doğrusu grubun favorisi ise hiç kuşkusuz Portekiz. Birçoklarına göre de turnuvanın hani favori ekipleri arasında sayılıyor Portekiz milli takımı. Biraz yaş olarak eski yıldızlardan kurulu. İşte onların ne yapacağı, eski yıldızların ne kadar ağırlık koyacağı meçhul. Bunun yanı sıra yeni gelecek olan futbolcular da bu turnuvada hani o yıldızların yerini yavaş yavaş alacak mı? Bu anlamda Portekiz milli takımı da hani herkesin dikkatle izleyeceği takımlardan bir tanesi. Portekiz milli takımının tecrübeli oyuncusu Cancelo Çekya karşılaşmasıyla ilgili konuştuğunda şöyle şeyler söylemiş. İşte uzun boylu ve atletik bir takım demiş. Ve bu nedenle bu rakibe karşı erken gol bulamazsak sıkıntıya girebiliriz ifadesini kullanmış. Hakikaten de şöyle bir şey var. Portekiz takımıyla Çek takımı birbirinden çok farklı iki takım. Portekizliler Avrupa'nın Brezilyalısı. Hani eskiden beri bu benzetme yapılır. Teknik futbol oynayan bir ekip. Çekler ise şeyin dediği gibi, bu Cancelo'nun dediği gibi uzun boylu oyunculardan, fuleli oyunculardan kurulu atletik bir ekip. Bu iki ekibin birbirini bozma potansiyeli var. Yani Portekiz milli takımı iyi top çevirir, teknik özelliklerini ortaya koyabilirse Çekleri bozabilir. Çekler de ters gelebilir bu fizik güçleri sayesinde Portekiz'in başına iş açabilir. Bu da Bu, bu anlamda bu karşılaşmada Çek takımının öyle çok da hafife alınacak bir ekip olmadığı e, notunu da düşülerek izlenmesi gereken bir karşılaşma. Çekya'nın hocası Hasek demiş ki rakibimiz favori, yıldız oyunculardan kurulu, pahalı, şöhretli, işte Ronaldo'ya karşı bilhassa oynamak zaten hani bu bile e, bir anlamda tarihi bir e, e, maç olacak demek. Ancak Ronaldo'lu Portekiz'i yenmek çok daha tarihi e, olacaktır diyerek e, bir hedef, bir çıta koymuş herhalde. Böyle e, motive ediyor o da oyuncularını. E, Gürcistan e, Türkiye karşılaşmasına gelecek olursak rakip takımın teknik direktörü Fransız, e, e, bunu nasıl okuyacağız? Sagnol diye yazılıyor ama Sagnol diye mi okuyacağız? Fransızca isimleri okurken yanılabiliyoruz. E, dilimiz biraz İngilizceye daha yatkın olduğu için. E, playoff'tan katılmış olmanın e, bu kendilerini nasıl etkileyeceği konusunu e, onlar için de bir muamma olduğunu söylemiş. Olumlu da etkileyebilir, olumsuz da etkileyebilir. Yani biz e, playoff'tan geldik. E, bu futbolcuların motivasyonunu arttırabilir. Tersine futbolcular hani e, bir gevşeme içine de girebilir. Şimdilik ben takımımı disiplinli görüyorum ve iyi bir turnuva geçireceğimizi umuyoruz demiş. Türk milli takımı hakkındaki sorulara çok cevap vermek istemediğini belirtmiş ama Türk milli takımında bir ismi, Hakan Çalhanoğlu'nun ismini belirterek eskiden beri bu futbolcunun hayranı olduğunu e, ifade etmiş. E, Türk milli takımının bu seviyelere göre hiç şüphesiz Gürcü takımına göre daha e, işte bu seviyelere alışık olduğunu, kadrosundaki e, çok sayıda önemli, yetenekli futbolcu bulunduğunu ve bunların da Avrupa'nın çok çeşitli liglerinde oynadığını hatırlatarak rakibin e, hani bu turnuva için e, favori olduğunu dile getirmemiş ama hani yarım ağız e, söylemiş diyelim. Rakip derken bizim milli takımdan bahsediyorum. E, ve şu bir de doğru laf etmiş bence, iki takım da farklı sebeplerle baskı altında demiş. Yani Gürcü milli takımı ilk kez e, bu tur, bu seviyedeki bir turnuvada oynayacak olmanın ve bu, bu dolayısıyla da hem heyecanı hem de hani bir şeyler yapar mıyım acaba diye de bir hani oyununa yansıyacaktır. Ama bu bir taraftan da baskı uyandıracaktır. Yani ilk kez bu seviyelerde olduğu için. E, Türk milli takımı da e, son hazırlık karşılaşmalarında haftalardır, son, son maçlarda hani hatta aylardır e, son derece kötü sonuçlar alıyor. İtalya beraberliği e, iyi sayılabilir. Polonya karşısında da ben takımımızı çok beğenmedim. Avusturya karşısında zaten fecaat bir takım vardı sahada. Macar milli takımı karşısında da vasatı bulamayan bir kadromuz vardı. Dolayısıyla Türk milli takımının da bu karşılaşmaya çıkarken stres altında ve hani belli bir baskı hissederek çıkacağını ve bir de hani bu tip karşılaşmalarda hani Gürcü, Gürcü takımını yenmeniz lazım. Yani Gürcistan'ı yenmiyorsanız siz bu turnuvada çok da şey değilsiniz. Rakip hafife aldığım için söylemiyorum. Ama kağıt üzerinde favoriyseniz bu kağıt üzerindeki olayı sahaya da dökmeniz lazım. Kazanmanız lazım. Gürcü takımını yenemiyorsanız bundan sonraki süreçte Türk milli takımının hani çok yüksek hedefler koyması, Çek, Portekiz engellerini aşması falan o kadar kolay olmayacaktır. Dolayısıyla Türk milli takımı bu karşılaşmaya mutlak galibiyet için çıkacak. Bu da ayrı bir baskı unsuru. Peki nasıl bir on bir ile sahaya çıkarız? Önce şöyle bir analiz yapalım. Bizim milli takımımız Montella yönetiminde genellikle dört üç üç oyunuyla sahada bulunuyor ama işte top rakipteyken bu hızlı bir şekilde dört iki üç bir gibi hani bir sisteme dönüyor. Bir de bu hani ileride bu üç dört iki üç bir dedik ama tam ortada oynayan pivot santraforumuz konusunda sorunumuz var. Son yıllarda bir pivot santrafor yetiştiremiyoruz. Elimizdeki pivot santraforlarda sakatlık nedeniyle işte şeyde değiller, kadroda değiller. Burada bir sancı var. Bu nedenle bu dokuz numara mevkiinde ya işte bu genç Semih gibi işte daha çok dokuz numaradan çok dokuz buçuk numara sayılabilecek oyuncular ya da Barış Alper gibi aslında joker tipi, yani nereye koysan oynar tipi bir forvetimiz var. Dolayısıyla biraz santraforsuz bir sistem ile başlayacakmışız gibi gözüküyor turnuvaya. Bunun işte istisnası olabilir. Bir Cenk diyeceksiniz ama Cenk de aslında tam bir pivot santrafor değil. Bu genç Bertuğ belki işte bir doksanlık bir boyu var. Bu genç futbolcu arkadaşımız belki e, ideal bir dokuz numara olabilir e, pivot santrafor mevkinde. O da çok tecrübesiz tabii. Bakalım hangi e, tercih yapacak hoca, bunları göreceğiz. E, ve ben e, Barış Alper'le başlayacağını tahmin ediyorum. E, Gürcü milli takımının e, şöyle bir özelliği var. Topu kanatlara yayan, hücum geçişlerinde çok etkili, süratli ve özellikle avcı e, bir takım. E, defansa iyi kapanıp e, hızlı hücumlarla rakibinden kaptığı toplardan hücum geçişleriyle etkili olmaya çalışan e, bir takım. E, Biraz bize ters gelen bir tabii tarzı var. Çünkü bizim savunmamız e, biraz ağır. Takım savunması olarak ağır. Sadece işte geri dörtlümüzün ağır olması anlamında değil. Bizim orta sahamızın defansif tarafı da biraz böyle ağır oyunculardan kurulu. Öyle çok e, süratli reaksiyon veren e, bir şeyimiz yok. E, takım savunmamız yok. Derinlik çabuk kayboluyor. Kademe zayıf ve yavaş. Bu nedenle e, işte çok büyük bir ihtimalle e, sadece e, santraforsuz değil, aynı zamanda on numarasız bir sistemle de e, oynay- oynayabilir Montella bu turnuvayı. Çift altı ve bir e, tek sekiz e, gibi. Bu sekiz numarada işte Hakan Çalhanoğlu e, hem sekiz hem on gibi oynayacak biçimde. E, altı numaralı mevkide altı, çift altı oynatarak, çift ön liberal oynatarak hani takımın e, zaaflarını, savunma zaaflarını biraz tolere etmeyi deneyecektir. E, stoperlerden birisi herhalde Abdülkerim Bardakçı olacak. Öyle anlaşılıyor. Çok iyi bir sezon geçirdi. Ama yanındaki diğer stoper adaylarının işte e, Çağlar'la Ozan'ın e, sakatlık nedeniyle e, kadro dışı olması biraz sancı yarattı. Burada Merih Demiral, eski Merih Demiral olsa çok da dert değil diyecektik ama Merih Demiral eskisi eski formundan çok uzak. İşte Kaan Ayhan bence, benim kişisel görüşüm, buraya şu anda kadroda en yakışan oyuncu Abdülkerim'in yanına. Başka isimler de olabilir mi ama işte Samet mesela, Samet Akaydın denedi. Olmadı Polonya maçında. Kötüydü Samet. Bence ben olsam Kaan'ı oynatırım. Öyle söyleyeyim. Genç yıldızlarımız var. Bu turnuvaya damgasını vurma şeyinde, hayalleri içinde olduklarına eminim. Bunların başında tabii Arda Güler geliyor ama Semih Kılıçsoy gibi, Kenan Yıldız gibi, Bertuğ Yıldırım gibi, Ahmet Can Kaplan gibi beş tane böyle yaşı yirmi bir ve daha altı olan yıldız adayı genç futbolcu var. Peki bunların aynı anda kaç tanesine forma verilebilir? Bu futbolcular tabii yıldız adayı ama bir taraftan da tecrübeli oyuncu da lazım. Yani birkaç tane genç oyuncuyu aynı anda sahaya sürdüğünüzde bu oyunculara da yazık edersiniz. Dolayısıyla burada da bir denge güdülecektir. Bakalım hangi gençler daha çok forma bulacaklar. Takımın forma giymek üzere, yani takım kadrosunda olmasına rağmen henüz tam sakatlıktan da kurtulamamış oyuncular var. Bunlardan bir tanesi Ferdi Kadıoğlu ki bence eğer ilerleyen şeye bu turnuvada biraz yol alabilirsek turnuvaya damgasını vuracak, belki de turnuvanın en iyi sol beki olarak geçebilecek bir isim. O çok büyük ihtimalle Gürcistan karşısında en azından ilk on birde oynamayacakmış gibi gözüküyor. Biraz hani ilk maçtan riske etmemek için. İrfan Can Kahveci de Polonya maçında sakatlandı. O da tedavisi devam ediyor. Kuvvetli bir olasılıkla o da ilk on birde oynamayabilir gibi gözüküyor sonraki maçlarda sahne almak üzere. Dolayısıyla Montella'nın sol bek ve sağ açıkta da sancılı olduğunu, kadro yaparken sancılı olduğunu söylersek herhalde doğru bir laf etmiş oluruz. Peki muhtemel on bir ne diyeceksiniz? E tabii kalede Mert Günok bekleniyor çok büyük bir olasılıkla. Sağ bek mevkiinde yine çok büyük bir olasılıkla Zeki Çelik oynayacak. Ee, Zeki'nin burada tabii alternatifleri var. İşte Mert Müldür gibi, Kaan Ayhan gibi ama işte sol bekte Ferdi'nin oynama ihtimalinin düşmesi nedeniyle burada Mert Müldür e, solda solda da e, birkaç maçta denendi ve çok sırıtmadı açıkçası. E, Mert Müldür normalde sağ bek oynar ama Ferdi oynamayacaksa e, Mert solda oynayacaktır. Bu durumda Zeki Çelik sağ kanatta oynar. Kaan da sağ kanatta bir bek olarak sağ bek oynayabilir. Ama Kaan sağ bekte çok öyle hani mecbur kalınmadıkça oynatılacak bir oyuncu değil. O daha çok böyle ön libero, stoper mevkilerinde etkili bir futbolcu kardeşimiz. Ben Kaan Ayhan'ın stoper Oynama ihtimalini yüksek görüyorum. Abdülkerim Kaan e, ikilisini bekliyorum stoperde. Eğer hazır olursa Merih de deneyimli olduğu için Merih Demiral de stoperde şans bulacaktır. İlk on birde oynayabilir. Ama benim tahminim Abdülkerim ve Kaan Ayhan ikilisi. Daha doğrusu ben olsam öyle oynatırdım. E, hoca ne düşünüyor? Tabii o futbolcularla çalışıyor. Daha doğrusunu bilir. Merkezde defansif orta saha, ön libero dediğimiz mevki için aslında çok seçenek var. İşte Okay Yokuşlu, Orkun Kökçü ikilisi oynayabilir gibi görünüyor ama bu ikilinin alternatifleri Salih Özcan'la İsmail Yüksek de iyi sezon geçirdiler. Bu dört futbolcu içinde en dinamik, en hazır kimse rakibin de özelliklerine bakarak onu oynatacaktır Montella. Ee, tabii sekiz numara normalde Hakan Çalhanoğlu oynuyor ama e, benim az önce bahsettiğim gibi bu takım e, dört üç üç ya da dört iki üç bir oynadığında e, on numarasız e, oynayacaktır. E, bu on numarasızlık demek sekiz numaranın aynı zamanda hani on numara gibi de e, oyun kurmada etkili olabileceği biçiminde ki Hakan Çalhanoğlu bu konuda e, iyi bir futbolcu. Yani e, niye orada oynayas, oynatacak, oynattım bunu denmeyecek bir oyuncu ve Hakan Çalhanoğlu eğer e, takım arkadaşları da gerekli katkıyı sağlarsa e, kariyer e, turnuvasında yaşayabilir. Bu e, İtalya'daki şeyi başarılarından sonra bir kariyer turnuvası yaşayabilir e, Hakan Çalhanoğlu. Rakip takımlar da Hakan'ın önemini biliyorlar. Ona e, önlem alacaklar tabii. E, bu da bir diğer not. Şimdi sağ açıkta biraz önce söyledik, İrfan Can büyük ihtimalle oynamayacak. Burada Arda Güler ya da Yunus Akgün olabilir. Aslında şey Barış Alper Yılmaz sağ kanatın ideal oyuncusu. Burada mükemmel oynar. Yeri en az yadırgayacak isim o. Ancak Barış Alper'i forvette, santrafor mevkiinde, santraforsuz santrafor hani modelinde oynatacaksa ki son maçlarda öyle oynadığını gördük. Fena da oynamıyor, o mevkiyi de yadırgamıyor. Barış Alper'i o mevkide göreceksek eğer sağ açık mevkiinde Arda Güler ya da Yunus Akgün ikisi, ikilisinden birisi oynayacak. Kim oynar? Hangisiyle başlar? Onu ben çok bilemiyorum. Arda Güler'le başlayabilir. Sonradan Yunus Akgün oyuna girebilir ya da tersi olabilir. Ha bir işte Arda çok genç falan. Ya Yunus da yirmi üç yaşında. Yani bakınca o da çok öyle aman aman tecrübeli bir işte abi oyunculardan birisi değil. Dolayısıyla bu iki oyuncudan hangisi oynar? İkisi de oynayabilir. Öyle söyleyelim. Sol açıkta ben Kerem Aktürkoğlu'nu bekliyorum. E, tecrübesi nedeniyle e, Avrupa maçlarında çok e, bir tecrübe kazandı. Galatasaray'da da ciddi bir tecrübe kazandı. Epeydir de milli takımda oynuyor.
E, tabii Kenan Yıldız gibi geleceğin yıldızı diye baktığımız bir başka futbolcu da var burada. E, Kenan Yıldız da süre alacaktır Kerem e, yorulduğunda vesaire. E, ama turnuvanın ilk karşılaşmalarında ben Kerem'le başlayacağını düşünüyorum. Santrafor mevkiinde biraz önce söylediğim gibi aslında santraforsuz bir modelle oynayacağız ama Barış Alper Yılmaz bu mevkide e, oynayacaktır. E, hücum pres yetenekleri ve bitirici tarafı da olan bir oyuncu. E, bunun bir numaralı yedeği Semih Kılıçsoy olabilir diyenlerin çoğunlukta olduğunu tahmin ediyorum. Ancak benim fikrimi sorarsanız Bertuğ Yıldırım e, olabilir. Çünkü hani maçın maçların sıkıştığı anlar vardır ya, işte dersiniz ki ya Semih'in gol şeyi fazla. Hani golü koklayan e, tarzda bir oyuncu ama e, bu tip karşılaşmalarda, bu tip e, turnuvalarda biraz rakibin hani boylu postlu oyuncuların arasında çok da kaybolmayacak bir isim gerekir. E, bu isim Bertuğ Yıldırım olabilir. E, Bertuğ bir doksan bir boyunda bir futbolcu. E, Semih mi daha tecrübeli, Bertuğ mu daha tecrübeli? Bertuğ işte en azından yurt dışı görmüş bir oyuncu. Dolayısıyla benim tahminim hani Semih oynar mı? Oynar ama e, Bertuğ Barış Alper'in alternatifi olur gibi geliyor bana, benim düşüncemi isterseniz. Evet, e, lafı tabii çok uzatmanın anlamı yok. E, ben düşüncelerimi anlattım. E, sahada göreceğiz her şeyi. Ben başarı dileklerimi tekrar ediyorum. E, inşallah bir çifte bayram yaşarız, seviniriz. E, üç puanla başlarsak ben arkasında gelebileceğini düşünüyorum. Eğer e, Gürcistan'ı yenersek e, Portekiz ve Çekya karşılaşmalarına yani özellikle genç futbolcularımızın özgüvenlerinin e, yükseleceğini ve o maçlarda da alınacak iyi neticelerle birlikte sonrası için önümüzün açılabileceğini düşünüyorum. Ve e, milli takımımıza bu duygu ve düşüncelerle başarılar dilerken e, bir kez daha Kurban Bayramınızı kutluyorum ve tabii ki e, henüz abone olmamış izleyicilerimize de küçük bir ricada bulunuyoruz efendim, abone olma ricalarında bulunuyoruz. Bir sonraki programda yeniden görüşmek üzere. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.